Yaşımız icabıyla askeri yardım malzemesi kullanmanın mahcubiyetiyle, can sıkıntısıyla büyüdük. Hep askerimizin üzerine U S yazan battaniye örttük. E, U S yazan tabaktan U S yazan kaşıkla yemek yedirdik. Kolunda Alman bayrağı olan eğitim elbiseleri dağıttılar. Bunları giyin dediler. Bir şey dışarıya satalım diye uğraştık hep. O günlerde hatırlarım. Efendim şöyle şöyle bir şey yaptık. Şu kadar milyon dolar kar ettik. Hiç satma yoktu çünkü. Şimdi bakıyorum beş buçuk altı milyar dolar buradan ihracat yapılıyor. Bu, bunları tabii yaşamamışsanız şuranın ne anlama geldiğini e, takdir etmek biraz zor. Yani başka bir yerde de söyledim. Kıbrıs Barış Harekatı'nda roketlerinizi başka bir ülkeden almak mecburiyetinde kalmışsanız, Roketsan'ın şimdi yaptığı balistik füzelerin kıymetini takdir etmeyebilirsiniz. O Temmuz sıcağında Kıbrıs'ta elinizde bir tek kanallı Amerikan A N F R C altı telsiziyle kanter içerisinde irtibat kurmaya uğraşmadıysanız bugün Aselsan'ın yaptığı kırk kanallı kriptolu telsizlerin de sizin için çok fazla bir önemi olmayabilir. Her şey de böyledir. Silahlı helikopter de böyledir. İnsansız araçlar da böyledir. Bunlar hiç tahayyül dahi edemeyeceğimiz yerlere geldik. İnşallah bu daha da hızla devam edecek.